Doğanın kalbinde. Adrenalinin suyla dans ettiği yerdeyiz. Macera arayan herkesin favorisi. Burası DADO Rafting. Milli Park Fethiye ile Dalaman arasında, yemyeşil vadiler içinde. Doğayla iç içe, güvenli, heyecan dolu bir rafting deneyimi sunuyoruz. Misafirleriniz, Fethiye'den, Marmaris'ten ya da çevre bölgelerden kolayca ulaşabiliyor. Güler yüzlü karşılama sonrası ilk durak, sabah kahvaltısı. Yöresel tatlarla dolu, enerji dolu bir başlangıç yapıyoruz. Misafirlerimiz ekipmanlarını hazırlarken, alanında uzman rehberlerimiz güvenlik eğitimi veriyor. Yelekler, kasklar, kürekler. Hepsi uluslararası standartlara uygun ve düzenli olarak yenileniyor. Ve sonra suyun kalbine doğru yola çıkıyoruz. Yaklaşık sekiz kilometrelik rafting parkurunda hem eğleniyor, hem de doğayla iç içe unutulmaz anlar yaşıyoruz. Macera biter bitmez, sizi doğayla baş başa lezzetli bir mola bekliyor. Menümüzde ızgara tavuktan sebze seçeneklerine kadar herkes için bir tat var. Çay, kahve, tatlılar. Doğanın içinde lezzetli bir sofra. Rafting deneyimini uzatmak isteyen misafirler için Gürleyik bungalovları tam bir cennet. Ahşap evler, doğal ortam, sessizlik ve huzur. İster çift olarak, ister grupça konaklayın, doğayla iç içe bir deneyim sizi bekliyor.
Yüzlerce olumlu yorum, yıllardır süren deneyim. Profesyonel ekip ve doğa. Hepsi bir arada, burada. Dado Rafting, suyun enerjisini keşfetmek isteyen herkes için doğru adres.